Abi bunu bir insan gücünden yamultulmaz o nasıl şey o ya?
Abi o bir insan değil ki, o melek. <laughs>
Hakikaten ya, sen bu yamuldu mu hakikaten?
Neresi yamuldu hocam?
Aa,
Pedal mi? Şu mil yamulmuş. Şu mil.
hiç olmaz abi.
Şu mil yamulmuş. Aşağıda aşağı düşmüş şöyle biraz.
Ayağında hissettiriyor.
Abi adam fena basıyor.
Yenisini alıyorsun abi.
Dinçer abi. Adam bastığı zaman fena basıyor abi.
110 kilo öyle oluyor zaten.
<laughs>
Vallahi böyle yamuk. Yamuk abi.
Abi şey üzerine para alman lazım.
Abi yamuk. Allah aşkına ne kadar
Üzerine para alman lazım.
600 lira almış. Şimdi 800 lira aynısı. Aldım paranın yarısını 800 lira veririm.
Tamam 100 lira.
Yamuk pedalı mı vereceksin abi?
Ya yamuk pedalı nasıl 800 liraya verirsin vermiyor.
Sen düzeltirsin. Yaptırıyor ya.
Düzeltilir mi o? Düzeltir mi?
Çektiriyorsun ettiriyorsun bir şeyler.
Ben vereyim sana 800 liraya bak düzen.
<laughs>
Aynısını Nuh Nebi'den kalmış o. Nuh Peygamber'den kalmış.
Oğlum bu seni öldürür lan.
<laughs> Milattan önce 4500.
Sen bu seni öldürür lan.
Evet. Çok güzel bir pedal pazarlığına tanık oluyorsunuz arkadaşlar.
Ömürlük.
<laughs>
Ömürlük bunlar be abi.
Bak yeni alsın şu pedaller yeni. Sıfır.
Abi yenisine gerek yok ki bunlar. 2014'ten
Böyle de düzeltemez mi?
Tamam abi.
İstediğin aleti kullan. Hayatta düzeltemezsin. Çok hassas bu. Ne tarafını düzelteceğini bile anlayamıyorsun.
Varol Hoca, vereyim 100 lira da gösterdiğim yere çöpe atıver.
Hayatta olmaz.
Ben vereyim sana sen al.
<laughs>
Bu kadar da yorma beni. <laughs>
Çok rahatsız ediyor. Ya ayakta rahatsız ediyor. Şey yapar. Abi çok hassas de.
Ertan, bölgeyi tanıtır mısın arkadaşım be?
Buraya geldi. Aşağı doğru. Buraya geldi. Yukarı.
Ve Dinçer Yücelten'le Varol Alturan ikilisi geliyor.
Son bir atakla geldi.
Dinçer abi zorlu yokuşlardan geldi.
Göle giriyoruz şimdi.
Mayolar getirdiniz mi yanınıza?
Abi gelmedi de arkadan döndü geçti. Tek çarpamadı ya.
Ama senin pedal yamuk, o yüzden olmaz. <laughs> Yalnız nasıl basmak böyle? Abi çeliği yamultan adam. Varol Alturan. Çeliği yamultan adam. <laughs>
Vallahi almam lazım ama hadi sonra. Valla Necmettin abi bak şöyle.
Arkadaşlar öyle gidiyor bak.
Bak Necmettin abi. Necmettin abi dedim abi. Pedalda hiçbir şey yok.
Bak benim ayağım yamuk olabilir.
Yok yok sen.
Sen ayağını şeye gidişte baktıralım.
Aynen komple.
Sen yolu aç da komple yamulma şimdi. <laughs> Burası neresi arkadaşlar? Bir tanıtın ya.
Burası bir şey göleti, adı ne göleti bizim. Ne göleti abi?
Yazın.
He?
Nusrat Göleti.
Dinçer abi, ne buranın adı ne?
Nusratlı Gölü.
Nusratlı Göleti burası mı? Emin misin abi?
Değilim. Bana bakayım bakalım.
<laughs> Evet. Dinçer abinin emin olmamasına dayanarak burasının Nusratlı Göleti olarak ilan ediyoruz.
Olmasına karar verilmiş.
Böyle karar verdik.
Bak burası. Bak
Ama güzel, güzel bir yer ha.
Mustat.
Piknik yapanları göster.
Usrat olmaz.
Piknik yapanlar var orada.
Usrat.
Muz tatlı. Muz tatlı göleti.
Yanlış yazdım.
Yanlış yazmışlar abi.
Usratlı diyeceğiz, Usratlı yazdım.
Aileler buraya pikniğe gelmişler bak Dinçer abi. Senin ısrarın üzerine onları da çekmeye çalışıyorum.
Yandex'e. Bir dakika Yandex'e. Yandex. Yağcının altı. Göl bile göstermiyor.
Abi burası...
Fotoğraflar çarpışıyor.
<laughs> Abi videodayım.
Müzik sus, müzik.
Videoya geçtiği zaman müzik susuyor.
Ha videodaki.
Tabii. Dinçer abi.
Yolumuzu kaybettik.
<laughs> Geldik sanıyorum oraya.
Tarlalara attın abi bizi.
Yolumuza bakalım. Yapma.
Abi nasıl bir yoldan getirdiniz bizi?
Abi bunlar ne? Bunlar buğday mı bunlar? Buğday tarlasının içine gördüm.
Abi buğday tarlasının içinden götürüyorlar. Burası tarla sahibi görse bizi.
Yolu göster bak, şu yolu göster. Yola bak. Yolda yol.
Göstebe gördüm.
Abi yol yok ki yolu göstereyim. <laughs> Yani yol olsa da göstersem.
İşin bu yanında yağcıydı buraya.
Of.
Burada çıkamayız ha.
Aman be abi. Tadından yenmez.
Daha hala
Kaydı.
<laughs> Tadından yenmez.
çıkamamış.
<laughs>
Kaydı ki.
Ha.
Abi burada mümkün değil çıkamaz. Buradan çıkamaz.
Bisikletleri.
Benim bisikletler
İçinden giderdik ya.
Köyün içinden de gidemezsin abi. Şey gel çok soğuk. Köyün içinden gittiğimiz oldu 100 metre.
Buraya içinden git.
Abi orada var ya, yolda ben durdum, ayağımı bastım, vıçık kaydım ya. <laughs> Dedim buraya kadar ben bisiklete nasıl geldim?
Yapışıyor yapışıyor.
Karşıdaki dağlar Ganos dağları. Abi o dağlardan çıkıyoruz. O dağlardan çıkıyoruz.
Varol hocam ne oldu, pedal ne oldu pedal şimdi?
Abi pedal yamuk mu değil mi? Tam karar veremedim.
Fabrikasyon at abi, çelik yamulur mu abi? Çelik sen yamulduysa abi seni tarihe geçiririz abi.
Ha, havalara gelmiştir. Ben yaptım.
Bak bu anları kayda alıyorum.
Bak şimdi sen şey öğreteceğim size.
He.
Bizim için
Kötü kahve.
kesinlikle.
Neden köle olmayan'a kahve ısmarlıyor?
Kahve kahveler var.
Ve arkadaşlar yolu kaybetmiş durumdayız. Yol olmayan yolu kaybettik. Ertan arkadaşım nereye gidiyoruz?
Bak şimdi orada bir yol var ya diyeceğim.
O köy bizim yolumuz mu?
Ona bak, o dönmüyor. Hepsi burada. Nereden sola dönüyor?
Evet, yollarımız böyle yer yer bataklık. Çay görüldüğü üzere.
En kötü şey Ganos çıkarsa
Ne oldu, kaybettik mi yol içinde?
Ya
Dinçer abi senin gibi bu yolların kurduğu nasıl yolu kaybeder ya?
ya bu rotası işte.
ya benim rotada bir şey olur ama ya.
Ya burada ben buradayız. Nerede gel bak. Bak buradayız.
Göster, göster.
Neredeyiz? Konumu da gösteriyor mu?
Buradayız.
Göster, göster. <laughs>
Bak. Tam buradayız, sola gideceğiz.
Sağa gideceğiz işte.
E abi sola gideceğiz. Baksana 4 bir dakika.
Ya biz buradan geldik kardeşim.
Ok, bak bir oka bak. Bak ok burada.
E tamam oradan geldik.
Ok burada.
Geldik, sağa mı döneceğiz sola mı döneceğiz buradayız?
Ok burada. Şimdi şuradayız biz. Ha sağa döneceğiz.
Tamam.
Emin misin?
<laughs> Yo şey diyor.
Sağa döneceğiz. Evet.
Ne kadar sonra sola döneceğiz? O sola dönüşü bilmiyor.
Sağa döneceğiz.
Abi
Ha sağ ileriden bak, ileriden sola döneceğiz.
Nereden sola döneceğiz?
Zaten T çıkacak karşımıza. İlk T'den
T.
şu anda T çıktı
sola döneceğiz.
Abi T çıkacak mı?
karşımıza.
Sen o T, o açık kalsın da bak o T'ye. T'yi bulduk mu bir daha.
Başka yol yok zaten. Başka yol yok. İlk yoldan sola döneceğiz.
İyi hadi bakalım.
Köyün adı ne abi? Seymen. Bayağı dik yokuşları varmış. Evet. Tam dağ bisikletteki yolu. MTB'nin hakkını verdiğimiz yollar. Hey, güzel MTB'm benim be. Canavar gibi çıkıyor. He?
Neye çıkacaktık? Daha iyi oldu, boş ver. İstersen bir tık daha.
Ben gideceğim buradan zaten.
Abi buradan çok zor şimdi. Buradan kolay. Bak yukarı gidişte mola vereceğiz. Püskürt falan yaparız. Senin şimdi enerjin kalmadı. Abi buradan düşeceğim.
Ben düşürmedim.
Abi bu ne? Düşürmüşüm tekrardan. Bakar mısın abi?
Çekemiyor seni, çekemiyor.
Ben düşürmedim ama senin bisikletin düşünce benim bisikletim
Abi bisikletimi düşürdü.
Ertan,
önüne çarptı.
Ya
şimdi o pedala para vermeden alman lazım.
o pedala 400 lira verip almam lazım.
<laughs> Ben diyorum para vermeden 400 lira almam lazım ya.
Ama ben 800 lira verseydim o zaman verecektim. Tokalaşsaydık iş bitmişti.
Acıdım sana. Vallahi söyledim Necmettin abi.
Teşekkür ederim.
Evet, çok zorlu bir parkurdan geldik arkadaşlar.
Evet.
Anlatın bakayım.
Evet, domuz parkuru bu ya. Resmen domuz çataklarından geçtik.
Domuz yollarından. Evet.
Abi sen nasıl bir program kullanıyorsun ya?
Kesinlikle. Abi ama
Yol gösteriyor ama yol yok.
ben bile hayran kaldım.
Domuzun programcısı domuz olabilir abi.
He?
Kesinlikle abi.
Yalnız Dinçer abi.
Dere yollarından geldik.
Şimdi Dinçer abiden görüşlerini alacağız. Dinçer abi, şu ana kadar nasıl bir yollardan geldik geçtik?
Güzel, güzel. Hiç asfalta yeni çıktık daha.
<laughs> Yola da yeni çıktık daha değil mi?
Ya. Daha yola.
20 kilometreden fazla yol gittik ama yoldan gidemedik.
Ne 20 kilometre? 32 kilometre.
Gel gel.
Ama yoldan gidemedik. Tarlalardan.
Kremalı bisküvitle enerji yapıyor. Gel şuna bir kremalı bisküvi alalım.
Abi yoldan su alacaktık. Çeşme bulduk. Çeşme çamurlu akıyor. En büyük sıkıntımız.
Susuz bir şekilde ilerliyoruz. Aç ve susuz. Dinçer abi karnını doyuramadı.
Aç kaldık.
Aç kaldı, enerjisini toplayamadı.
3 litre su alacağız oradan hadi.
Evet. Şimdi buradan yolumuz nereye gidiyor? Yukarı Kılıçlı. Sonra Ertan'ım nerede kaldın be? <laughs> Ertan tanımadığım yok maşallah be.
Abi Çınarlar buradaydı. Buradaydı.
Aa,
Ortaokulda aynı sınıfta okuduk. Bunu
şuradan bir tane çevirelim mi? Arkadaş kıyak yapmaz mı?
yapmaz mı ya?
Şimdi bir tanesini çevirelim atalım bisikletin arkasına. <laughs>
Sütünü alalım.
Ah, bizimkiler geliyor.
Var mı arkasında?
Var var, içerisi açık. Oo, hoş geldiniz.
Çamurlu pedaller açılmıyor. Kilitlenip kalıyor, pedaller açamıyor. Temizlemek lazım.
Tamam abi, ben 800 lira gönderiyorum sana ama bıktırdın senin pedallerinizi ya. Pedaller pedaller. Bizimkiler niye çamur olmuyor abi? Bizimkiler aynı yerden geçmedi mi?
Pedalleri
Bak bana bir pedallere.
işlem sökme. İşlem sökme bak çamur.
Bak benimkilere bakalım, aynı yerden geçtik. Varol Bey. Bak benimkileri bir çevir şöyle bir çevir.
Varol hocam onu boş ver. Sen yengeye aradın, haber verdin mi? Tamam. Ha, yani üzerimize kalmasın abi. <laughs> Bizden de selam söyle yengeye.
Çay çay söyleyeyim sana.
Evet, bunlar delil abi. Varol hocam bizle beraber şeyde yollarda. Yani yanlış anlaşılmasın.
Var hoca, evet.
Evet.
Bu bir delildir.
Bu bir delildir.
Dinçer abi yolu teslim edecek ya da birini de ölecek.
<laughs> Evet.
Vallahi Dinçer abi dondurma
36 kilometre kadar yol oldu.
Abi çekimin keyfi güzelliği oldu zaten.
Tabii canım. Hep böyle, tamam mı? Necmettin abi.
Bundan sonra haritayı sen çiziyorsun.
Artık hep böyle rotalar. Tamam abi.
Böyle yol olmayan yollardan götür abi bizi. <laughs>
Perşembe bir erkek rotası yapayım mı? Yağmur var mı?
Perşembe günü yağmur gözüküyor.
Ya, yağmur gözüküyor. Yap hocam yap.
Cuma.
Ama sen yine de yap. Yap abi, belli olmaz. Sen Perşembe günü erkek rotası yap.
Bak şunu söyleyeyim. Bu hafta sonu cumartesi
Ben şimdi yarın balıkçıya gidiyorum. Balıkçıdan bir tane sal alacağım.
Ne yapacaksın?
Şişme botlardan alacağım.
sal. Hı.
Ha, arkaya koyacak.
Dereye gitmek için.
Tabii arkaya koyacağım.
Yolda baktık, dereye şey yaptık, şişireceğiz botu, geçeceğiz.
Derya tarafa geldik mi hemen bota bineceğiz. Amfibik hareketler.
Bugün lazımdı o.
Dinçer abi sofrayı kurmuş yiyor vallahi.
<laughs> Neymiş o? <laughs>
Çok güzel bir rota. Ertan arkadaşım rotanı yesinler senin. <laughs>
Teşekkür ederim abi. Gene beklerim. Bir dahaki turda da beklerim.
Yalnız komutana söyle abi, tarlalardan da götürmesin bizi, kusura bakma da. <laughs> Tamam yani
Yok abi, komutun hatası değil.
dereleri çıkart abi rotadan.
Hata tarla sahibi yolu sürmüş abi.
Dereyi de tarla sahibi mi koymuş abi oraya?
Dere var ama yolun geçeceği yeri şey yapmışlar. Traktör izi su birikintisi yapmış. Yoksa geçilir de oradan.
Abi bizim gençler nerede kaldı ya? Dinçer abi acaba yolu kaçırdı, aşağıdan mı gitti?
Dinçer! Olacağına bak.
Vallahi. Bir telefonla arasana ya.
O zaman oradan biz buradan o zaman buluşuruz orada.
Bir telefonla arasana. Eğer öyleyse beklemeyelim. Bugün geçtiğimiz en güzel yol herhalde bu. Yani yol olarak. <laughs> Diğer hep
Yok abi.
tarlalar. He?
Her yer güzel abi. Olur mu ya?
Yok yok.
Ara ara hep ağaçlıklardan geçtik abi. Varol'u arayayım.
Ara ara.
O da şimdi zaten telefon çalar, yenge aradı diye hemen esas dönüşe geçer. <laughs>
Abi konuştuklarımız dedikoduya giriyor.
Yok, kayda giriyoruz ya şimdi.
En azından kayıt. Telefon çekmiyor ya. Çalıyor diyor. Ses yok burada.
Abi,
Aradığımız kişiye ulaşılmıyor abi.
eyvah.
Abi. Gelseler gelirler. Sarp bir yokuştan iniyorsun. Sağa viraj varken sola dönüyorsun.
Ve Dinçer abiler yolu kayboldular.
Ben görmedim abi öyle bir tabela.
<laughs>
Deprem Şehitleri Ormanı tabelası gördün mü sen?
Yo.
O da görmemiş. Tamam Naip'te buluşalım o zaman. Alo.
Evet. Çok güzel yollardan geçiriyor Sayın Ertan arkadaşım bizi. Şu anda yoldan çıktık, tarlaya girdik. Yol gördüğünüz gibi bataklık. Şöyle bir bataklık. Biz bu tarlalardan geldik.
MTB'nin hakkını verin, hakkını. Asfalt yolda TBB olmaz.
Evet, Ertan arkadaşım diyor ki MTB'nin hakkını verin diyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle MTB ile tarladan gidiyoruz. Evet, devam. Yolculuğumuzun 46. kilometresindeyiz.
Öyle mi?
Ertan arkadaşımızın bisikleti 50, seninki 56'dır.
Benimki 56 abi. Bu arada 56, evet.
Tamam. Ne oldu arkadaşım bisikletine?
Bisikletimin arka aktarıcı ayarı bozulmuş, kaçmış. O kadar ayarladım abi.
Ayarladım şimdi arkadaş. Sayın abim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kayıtlara giriyorsunuz.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Güzel çaylarınızdan.
Meşhur olacağım.
Oo.
YouTube'da, akşama YouTube'da seyredebilirsin kendini.
Teşekkür ederim.
Tabii akşama YouTube'dasın sayın abi.
Oyun.
Güzel çaylarını da böyle.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tavşan, he?
Şey yapıyor, anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Belli değil daha, dur bakalım.
<laughs>
<laughs> Evet. Bunlar da yolda kaybettiğimiz arkadaşlar. Bulduk burada Naip'te.
Kapı geldi kayıp.
Bizden önceymiş. Bu ne?
Ne o böyle?
Şu ne? Ne zaman?
Hii, ne zaman?
Ha ben yeni zannediyorum ya.
Şeker bir tane bırakayım mı?
Bana bırakma.
Söylesene abi yeni kalkıyorsun.
Abi ben kendim şeker adamım.
Tamam, ben de şekerliyim biraz da ondan dedim.
İşte hayır benim ellerim böyle olduysa
<laughs>
Hadi afiyet olsun.
benim de başıma geldi.
Teşekkür ederim sayın abim.
Sağ ol abi.
Sağ olasın.
Kimler?
Abi ne var? Fasulye masulye ne var? <laughs>
Fasulye yok da kaynamaz fasulye.
Yok mu? <laughs> O tamam abi. <laughs> Kaynayan fasulyelerden ayarlayalım. <laughs>
Ne güzel.
Evet. Ben Deniz Necmettin Durmuş. <laughs> Bu arkadaşım Ertan. Bu arkadaşım Varol. Bu da Sayın Dinçer abimiz. Şapkasız çıkmam abi diyor. Şapkasını kafasını eksik etmiyor. Dinçer abi sen şapkayı çıkartmaz mısın? Ne bileyim biz hep kafanda.
Abi ver şunu. Şşş, tornavida mı benim ya?
Tamam ben temizleyeceğim altını.
Sonra bunu yıkarsın ama.
Ne işe yarar? Tornavida ne işe yarar?
Bunu yıkarsın ona göre.
İşini mi karıştıracağım bunu?
Tabii. Abi her şeyde kullanıyor. Ha, MTB'ci adam temizliğe önem vermez. MTB'ci adam hijyene önem vermez. MTB'ci adam misketi yıkamaz.
Burası Naip Köyü.
Sen evin içine mi sokuyorsun misketi? Nereye sokuyorsun misketi?
Evet, Tekirdağ'ın en güzel beldelerinden bir tanesi.
<laughs> Depo var.
Bizim devamlı uğrak yerimiz. Bu şimdi yağmur yağdığı için çıkıyor değil mi?
Evet, bak.
Bu solucan.
Söyleyeceğim. Tamam.
Hani kıpraşmıyor. Solucan.
Bu şimdi yağmur yağacak yani bu akşam belli.
Şimdi anlat abi. Nedir abi bu?
Yağmur solucanı yani.
Yağmur solucanı. <laughs>
Solucanı yani. Ya bu akşam yağmuru bekle.
Tamam. O zaman yağmur yağmazsa bu solucan yalancı solucan.
Yalancı solucan yani. Ama yalan söylemez o.
Tamam. Tamam. Bak yağmur yağmazsa yarın bu solucan adını değiştiriyoruz. Yalancı solucan koyuyoruz.
Karıncaları da bir toplanacağız. Yani bir depreme bekle biraz. 4 harfli deprem.
Bak. Bak. Bilim adamı konuşuyor.
Ha bak.
Selver abi tarihe geçeceksin bak.
Onu da göstereceğim bak, haberin olsun.
Tamam. YouTube'da yayınlayacağım. Bak top halinde karınca görürsek top halinde mi göreceğiz?
Bir gün görecek onu, bir gün görecek, sana onu da göstereceğim. Bir gün de onu ben sana göstereceğim yani, vereceğim.
Heh, tamam. Onu görürsek deprem olacak. Solucanı görürsek böyle yağmur yağacak.
Yağmur yağacak.
Bak solucanı gördü şimdi, bu akşam yağmur yağacak. Teşekkür ederiz abi. Aydınlattın bizi.
Teşekkür ederim ben sağ ol.
Fasulye yok mu abi?
Fasulye yok abi.